Merhabalar efendim. Bugün Ankara Gölbaşı'nda BE MYRİNA Güzellik Salonu'ndayız sizlerle. Ebru Çiftçi ile birlikteyiz. Girişimci ve işletme sahibi. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Biraz bize bahsedebilir misiniz? Nasıl karar verdiniz burayı açmaya? Bunun hikayesi nedir?
İncek'te zaten ihtiyaç vardı. Güzel, kaliteli, şık bir yer açmak istedim. Ondan dolayı da burayı açtım ve çok memnunum. İncek'in ve Ankara'nın ihtiyacı olan bir salon olduğunu düşünüyorum. Bu aşamada bayağı bir araştırmalar yaparak yurt dışından ve Türkiye'den ürünler alarak burayı açmayı planladık ve açtık. Buraya gelen neşeli, keyifli vakit geçirerek çıksın. Ben bunu istiyorum. Bu zaman çünkü herkes artık o kadar stresli ki salonuma giren her işlemi yaptırabilir. Yaptırmasa bile bir kahve içmeye gelebilir. Kafemde oturup keyif yapabilir. Ondan sonra da gidebilir. Ben öyle bir konsepte bir yer açmak istedim. İnşallah da başarmışımdır.
İnşallah. Hizmetleriniz nelerdir? Biraz onlardan bahsederseniz.
Şu anda salonumda kuaförüm var, berberim var, tırnak bölümüm var, manikür, pedikür, protez, bölgesel zayıflamam var, saç spam var, VIP salonum var, masajım var kadınlara özel ve cilt bakımı var, bölgesel incelmede cihazlarım var. Artık G5'ler kalmadı, G10'lar çıktı. Aynı zamanda cilt ürünlerim vegan, hiçbir kanserojen hücre barındırmayan ve cilde gerçekten botoks ve dolgu etkisi yapan ürünlerim var. Onlarla hizmet vermek istiyorum. Bunun haricinde kafem var. Herkesin oturabileceği, vakit geçirebileceği.
VIP salonunuzdan bahsedebilir misiniz?
Şimdi tesettürlü bayan arkadaşlarımız var. Onlardan dolayı VIP'de hizmet vereceğiz onlara. Aynı zamanda kalabalık olduğunda rahatsız olanlar, sesten rahatsız olanlar VIP'den yer ayırttırıp tek başına bir odada saç bakımı, saç tasarımı yaptırabilirler, cilt bakımı yaptırabilirler, saç spası yaptırabilirler, masaj yaptırabilirler. Kendilerine özel hizmetlerimiz de var tabii ki bunların sunum olarak. Orada tek başlarına hizmet verebileceğimiz bir yer. VIP odası dediğimiz yer.
Erkeklere de hizmet veriyorsunuz.
Evet, kuaför olarak Berber olarak veriyoruz. Cilt bakımı, bölgesel, saç tasarım, tırnak, manikür, pedikür olarak bölgesel incelme hepsi aynı şekilde erkeklerimize de hizmet veriyor. Hiçbir ayrımda bulunmadık. Onlara da özel odalar yapıldı. Karışık değil zaten. Sıra bekleme olayı olmasın diye 10 tane işlem odam var burada. Onun için herkes rahatlıkla sıra beklemeden ya da randevu almaya zorlanmadan burada işlem yaptırabilecekler.
Ürünleriniz son teknoloji değil mi? Bütün ürünleriniz.
Evet, özellikle cihazlarıma çok güveniyorum. Aynı zamanda cilt bakım ürünlerimi de çok güveniyorum. Hepsi yurt dışından geldi. Türkiye'de olmayan ürünlerim var. En basiti bir tanesini söyleyeyim. Ahtapot olarak robotik işlem yaparak zayıflatan, yağları parçalayan, özellikle bizim kendi elimize takarak uyguladığımız cihazlarımız var. Üç kere, haftada 3 kere girerek 5000 kalori yakabilecek cihazlarımız var. Ve bu cihazlarımızın içinde ozonu, ultraviyole ışını, her şeyi var. Kaslarımızı iyice sertleştirerek kas yapıyor. Yağlarımızı da parçalayarak dışarı çıkmasını sağlıyor. Onun için ben cihazlarıma güveniyorum. Hepsini son teknolojik olarak ve insan sağlığına zarar vermeyecek cihaz ve ürünler olarak aldık. Gelen zaten danışanlarımız bunları kullandığında devamı gelecektir. Çünkü ben kimseyi kandırmak derdinde değilim. Kendime ne kullanacaksam buraya gelen danışanlarımın da aynılarını kullanacağım.
Bu saç ürünlerinde vesaire de geçerli. Sadece cilt bakım değil, değil mi?
Tabii ki Türkiye'de tanınmış, bilinmiş, kaynak satan yerlerden aldık. Ve bütün saç boyalarım hepsi marka. Herkesin bildiği üst düzeyde Türkiye ve yurt dışı olmak üzere hepsi özel marka olarak, makyajım da aynı şekilde, makyaj kısmım da aynı şekilde, onlar da hep marka. Kimsenin cildine zarar vermek gibi bir düşüncemiz ya da saçına zarar vermek gibi bir düşüncemiz yok. Kim ne isterse, hangi marka isterse ya da saçına hangi ürün gerekiyorsa onları kullanacağız. Aynı zamanda burada tek kullanımlık ürünler mevcut. Herkese tek kullanımlık yapıyoruz sağlık açısından olduğu için. Öyle mikrop kapma bilmem ne falan filan yok. Zaten sterilizatörlerimiz var. Onların dışında hepsi steril olarak paketlenmiş olarak gelecekler. Danışanlarımızın önünde açılacak. Onlar için kullanılıp ve çöpe atılacak.
Harika. Biraz mimarisinden de bahsetmenizi istiyorum. Çünkü her şey çok özel tasarlanmış, çok otantik ve her şey Bambaşka, hepsinin aurası çok başka. Öncelikle kendi dizaynını yaptığınız, kendi logonuzdan bahsederseniz, sonrasında da arkamızdaki resimden, duvarlardan.
Şimdi ben burası büyük bir yer, kafe olarak, bar olarak yaptım. Bu barımda 40 tane reçetemiz var, içecek reçetesi. Tabii ki bunlar ücretsiz. Buraya gelen danışanım ne istiyorsa onu içebilecek. Dışarıda ne bulabiliyorsa bu kafede de bulabilecek. Aynı zamanda bunlar herkesin hoşuna gitsin, renk katsın, keyif alsın diye yapmış olduğumuz şeyler. Bir Myrina Amazon kadın olduğu için biraz güncelleyerek çizim yaptım. Ok güç işareti zaten Amazon'da. Aynı zamanda kadın ve erkek objeleri koydum ki unisex bir yer olduğu belli olsun diye. Tabii ki eski Amazon kadınları değil ama eski Amazon kadının da resmini yaptırdım. Yani bu güncellenmiş bir şey ama her yere koymak istedim. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Myrina ismi çok hoşuma gidiyor. Onun logosu çok hoşuma gidiyor. İnşallah gelen danışanlarım da beğenirler.
Onun gücünü aktarıyorsunuz aslında siz gelen herkese. Hem kendiniz paylaşıyorsunuz hem de aktarmış oluyorsunuz.
Ya ben insanları çok seviyorum. Sağlık alanından emekliyim. Ve ben insanlara hizmet etmeyi çok seviyorum. Ve sağlık olduğu için sağlıkları benim için çok önemli. Ben kendime sağlık olarak ne düşünüyorsam onları da düşünüyorum. Ve ben buraya girdiklerinde benim gücümü, benim cesaretimi herkese göstermek istiyorum. Ve elit, şık, kendilerinde ne olmak istedikleri varsa onu burada bulabilmelerini istiyorum. Onun için de güçlü bir kadın açıyor burayı. Keyifli, zevkli bir kadın açıyor. Buraya gelen danışanlarımın da böyle olacağını düşünüyorum. Onun için de mutluyum.
Kadın bolluk berekettir. Aslında siz de bu enerjiyi de aktarmış oluyorsunuz günün sonunda.
Bolluk bereketten ziyade kadın benim için güç demek. Erkek de evet güç demek. Ama ikisi ayrı olmaz diye düşündüm ve onun için zaten ikisini beraber açtım. Bir aile geldiğinde de ailecek gelip çocukların berbere, kendisi işte kuaföre, eşi saç spasına, bölgesiyle gidip çıkarken de beraber çıkmalarını istedim aslında.
Peki kaç kişi çalışıyor bünyelerinizde şu anda?
Şu anda 15 kişiyiz. Tabii ki performansa göre bunu yükseltebiliriz. Bu kadar fazla olma sebebi kapıdan randevusuz sistemle bile gelmese, acil bir işi varsa ben hemen onu halledip göndermek istiyorum. Çünkü insanların zamanı çok kıymetli ve odalarımı çok fazla yaptım ve çalışanlarımı da ona göre fazla bulunduruyorum. Hiç kimse şey yapmasın, mağdur olmasın.
Çalışanlarınızı da özel seçiyorsunuz sanırım. Eğitim de veriyorsunuz kendi makineleriniz ve işlemleriniz konusunda sanırım.
Ya şu anda tabii ki kendim gibi profesyonel personel seçtim. Hepsi kendi işlerinde çok mükemmeller. Ama tabii ki yurt dışından gelen ürünler olduğu için, cihazlar olduğu için siz de geldiğinizde gördünüz. Bir haftadır eğitim verdiriyorum. Herkes bir gün verdir. Ben bir haftadır eğitim verdiriyorum. Çünkü onlarda da çok iyi olmak zorundalar. Onun için de personel eğitimli olması gelenin de güven sorununun kalkması demektir benim için. Başta ben onlara güveneceğim ki gelen de güvensin. Önce o önemli çünkü. Onun için de eğitimlerimiz var. Hatta yakında standımız var. TEV'in çok güzel bir organizasyonu var. Oraya da destek göndereceğiz. Onun için profesyonellik çok önemli ve çalışanım daha çok önemli. Benden daha önemli çünkü. Onun için de ona çok önem veriyorum.
Kendiniz etkinlikler planlıyorsunuz burada yapmak için. Bunlardan da biraz bahsederseniz çok seviniriz.
Ya her şey kazanç değil. İnsan kazanmak da çok güzel bir şey. Benim lazer cihazım Down'lu çocuklar için üretilmiş. Acısız olduğu için ve kısa sürede kılları döktüğü için. Ben mesela burada Down'lu çocuklara ücretsiz lazer yapmayı düşünüyorum. Artı böyle ayda bir ailecek gelecekler, anne baba çocukları. İşte anne babayı mutlu edeceğiz, çocuğu mutlu edeceğiz. Onların günü olacak mesela burada. Öyle bir etkinlik düşünüyorum. Aynı zamanda Kanser tedavisi görmüş arkadaşlarımız var, danışanlarımız olacak. Bunlara saç tasarımı, kaş tasarımı, kalıcı makyaj ya da kaynak saç, ne istiyorlarsa bunlar ücretsiz olacak. Çünkü maddi durumu olmadığı için, çünkü çok lüks bir tedavi yöntemi olduğu için bunlarda artık insanlar bunalıyorlar. Ben bundan sonraki aşamayı, mutluluk kısmını kendim üstlenmek istiyorum. Ve bu kişiler ne istiyorsa gelecekler ve ben onları mutlu edip göndereceğim.
Burada yapacağınız başka etkinliklerden de bahsetmiştiniz. Onları da öğrenebilir miyiz?
Pilates günleri yapmak istiyorum. Sabah 9'da böyle kahve öncesi pilatesler, eğlenceler, DJ performansları. DJ ya da diğer performansları normalde iş çıkışı düşünüyorum ama sabahları ev hanımları için pilatesler, yogalar, bu kafemde her şey yapmayı düşünüyorum. Etkinlikler, kim ne isterse, mesela öğrencilerimiz var burada, üniversite öğrencilerimiz gelsinler, derslerini çalışsınlar, etsinler. Gidip bir kafede üşüyerek oturmaktansa gelsinler, burada otursunlar, benim yanımda otursunlar. Öyle etkinliklerim de olacak. Çok güzel planlarımız var. Tabii ki bunları duyuracağız sayfalarımızdan, Instagram sayfalarımızdan. BE MYRİNA Beauty Center olarak girerlerse ulaşabilirler zaten. Yerimize hemen İncek'te gelebilirlerdi. Takipli oldukları sürece bütün hiçbir etkinliğimi kaçırmayacaklarını düşünüyorum.
O zaman sizin vizyonunuz sadece güzellik salonu açmak değil, güzellikler yaratmak üzerine kurulu.
Mutluluk güzelliktir. Mutluysan güzelsindir. Önce kalp, ruh güzelliğini yapmamız gerekiyor ki cildimize yansısın, bedenimize yansısın. Ben 49 yaşındayım mesela. Ama göstermediğimi söylüyorlar. Çünkü mutluysan güzelsin. O cildine yansır, bedenine yansır, her şeyine yansır. Onun için gelen danışanlarımın önce ruhunu güzelleştirmem gerekiyor ki sonra o cildine ve bedenine yansısın. Ben onu düşünüyorum.
Anladım. Peki mimarınızla birlikte çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, Songül Ergül.
Ondan da
Songül Ergül kendisi. Çok muhteşem, çok modern çizimi olan bir mimarımız. Evimi de kendisi yaptı, salonumu da kendisi yaptı. Gerçekten çok ileriye dönük, hayal gücü çok büyük olan ve onu her şekilde dönüştürebilen bir kişi. Çok memnunum onunla çalıştığım için. Zaten dolaşırken de göreceksiniz, çok ufacık böyle nüanslarla oraya renk katabilen, aktifleştiren bir kişi. Tanıştırırım da zaten sizi. Güzel, onunla çalıştığıma çok mutluyum ve devamını getireceğim. Çünkü ben şubeler açacağım. Kafeler, kuaför ve güzellik salonu. Şimdi 4-5 ay sonra Almanya'da açıyoruz kuaför salonumuzu. Ve Ankara'nın birçok yerinde ve Türkiye'nin birçok yerinde şubeleşmeyi düşünüyoruz. Benim yetiştirdiğim personel, benim yetiştirdiğim müdürlerle aynı burası gibi şubeler açmayı düşünüyorum ve gelişmeyi düşünüyorum. Çünkü benim gibi yerlerin çoğalmasını istiyorum. Sadece kazanç değil, keyif alarak mutluluk dağıtmak ve bazı kalplere dokunmak istiyorum.
evet, buradan bahsedebilir misiniz?
Burası kadın ve erkek olarak butik bir kuaför olduğu için ve berber olduğu için karı koca geldiklerinde birisi bu tarafa birisi bu tarafa oturması için yaptığım bir konsept burası. Kuaför tarafı. Size en sevdiğim alanı göstermek istiyorum. Bir Myrina. Bu da tabii ki birazcık zamanımıza uyarlanmış bir Myrina konseptim. Bu da aynı zamanda kuaförümün içerisinde. Zaten butik bir kuaförüm ve berberim var. Bu alanım böyle.
Evet, lütfen bize işlemden bahsedebilir misiniz?
Bu arkadaşımızın cilt sorunlarında sivilcemiz var çok fazla ve çok fazla skar izimiz vardı. Önce işlemimizi yaptık, kimyasal peelingimizi. Şimdi maske kısmını çıkarma kısmı. O kadar güzel bir ürün ki şimdi göreceksiniz. Böyle çıkıyor. Ve kimyasal peelingde normalde cildimiz yara tahriş olur ve günlerce yara gezerler. Ama bizim ürünlerimizde bir tane bile yara olmuyor ki bu cilt aslında çok problemli bir cilt. Fakat gördüğünüz gibi kimyasal peeling yapıldığı halde hiçbir sıkıntı yok. Bir soyulma, yara, kanama hiçbir işlem olmuyor. Böyle çok güzel ürünlerimiz var. Ve şimdi kremimizi, güneş kremi koruyucumuzu sürdükten sonra rahatlıkla dışarı bile çıkabilirler.
Evet Ebru Hanım, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı bize?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ve burayı merak eden, mutlu olmak isteyen herkesi bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz her şey için. Biz de herkesi buraya bekliyoruz. Çünkü çok keyifli ve çok güzel bir yer. Mutlaka uğrayın geldiğinizde. Bir sonraki yerde görüşmek üzere.